Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncuİzle Karma T K'dan hoş geldiniz. Bugün Üsküdar sokaklarındayım. Mükemmel bir de silah aldım arkadaşlar. Tommy Gunna diye bir silah. Arkadaşlar Üsküdar sokaklarından altın üstünü getireceğiz arkadaşlar. Tommy Gunna ile. Hadi başlayalım şimdi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden söylüyorum. <laughs> Hadi bakalım. Let's go. Şarjör kısmı oval diğerlerine göre farklı. Çok ilgi çekici. Evet.
Hadi hadi hadi.
Üsküdar. Hadi bakalım. İş bitiriciler size. Oyun başladı. Hop. El bombası. Bir. İlk, ilk kan. Hadi bakalım beyler. Şuradan doğru gitmeyi düşünüyorum ben. Kara tünel. Bakalım. Aa, buradan çıkış yok mu? Hadi bakalım beyler. Gelin bakalım. Ses çıkarttım ki gelsinler diye. Arkadaşlar Tommy Gunna yeni çıkan bir silahmış arkadaşlar. Deneme fırsatım oldu. Özelleştireceğim. Bir dahaki bölümde de özelleştireceğim arkadaşlar.
İki kişi.
Önce birkaç kişinin işini bitireyim. Bir, iki, kaç kişi gelirse gelsin. Tommy affetmez. Hadi beyler. Aa, bir dakika, bir dakika. Doğduğu yeri görmüyorum. Hadi oradan çıkalım.
Tam kafadan.
Bak orada, orada saklanıyor. Tam kafadan. Hadi bakalım beyler. Şimdi buradan buradan çıkabilir. Burada ve işi bitti, bitti.
İki kişi.
Beyler. Hadi bakalım. Mahalle muhtarı burada mı? Mahalle muhtarı bakalım. Mahalle muhtarımızı da görmüş olduk. Arkadaşlar bu Tommy Gunna eski bir silah. Yani yeni nesil bir silah değil. Şöyle biraz. Hadi ben de geleyim. O bombaya bak. Çıkardım. Çıkardım. Hadi beyler. üç kişi dört kişi sırayla gelin. Hmm, arka taraftan çıkış yerleri varmış bu arkaları. O zaman oraya basarız.
Gel gel, beni kimse görmesin. Apartmanın içine girelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar arka taraftan dolaşmıştı. Oo, doğduğu gibi indirdi beni aşağı. Tebrikler. Bir dakika, bir dakika. Onları buradan alacağım sana. Nereye gitti ya o? Ha, burada. İş bitirici. Önümüze keseriz böyle işte. Kafanızı yerinizden kopartırım. Biraz hile yapalım. Pusu kuralım şunlara. Bir dakika. Biri çıkacak elbet. Buradan da selamlarımızı sunuyoruz. Tatlı ses. Onların şarkılarıyla birlikte. Of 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 of. Yer değişikliği yapalım. Yer değişikliği yapalım. Geldim dostum. Onlar burada şu. Onlar burada şu. Aa, kafasına niye nişan almadı ki? Aa, bir dakika, bir dakika. İster hepiniz gelin, ister teker teker gelin. Sonuçta hepsi kafadan oynuyor. Kaç dostum, kaç, gel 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 gel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çöp kon konteynerin orada takıldık ya.
Kendi kaşındı, geldi durdu karşımda. Ne yapsaydım yani, vurmasa mıydım? Fazla durma, fazla durma. İkisi de bir yandan. Hadi beyler, hadi beyler. Performansımız düşmesin. Sayı gelsin, kazanalım şu oyunu. Tamam, bitirdi. Ya o nasıl bir silah kullanıyor ya? Ya bizim mekana basmışlar. Biz de onların mekanına basarız. Hadi bak. Oğlum. Tünele girmek. Tünele girmek serbest ama çıkmak. Tam tutturdu bombayı ya. İçeriye bomba yağdırıyorlar resmen. Ha bizimkilermiş, pardon. Hadi Allah ne verdiyse saldırın beyler.
Kişi.
İki kişi gelsin, on kişi gelsin. Arkadan geliyor, arkadan geliyor. Arkadan geliyor. Eh, hırs yaptık. Hadi. Hadi. Son dakikaları. Beş adam istiyorum ben. Beş tane adam istiyorum. Beş tane kelle istiyorum. Böyle arkadaşlar bir tanesi bot değildir. Aa, iki kişi vursaydım iyiydi ya. Hadi hadi hadi. Aa, maç bitmedi.
Uçuruyorlar bizi resmen. Hadi beyler. Koş koş koş. Saldırın saldırın, bekleme bekleme yapma lütfen. Dışarıdan, dışarıdan saldırın. Tebrik ederim. Arkadaşlar, Tommy Gun'a mükemmel bir silah. Tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Farklı bir bölümde farklı bir silahla karşınızda olacağım. İyi seyirler.